And there's a fire that I won't slay. There's a fire but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight is no one on our
Minecraftçı çocuktan herkese merhabalar, ben Ömer. Evet arkadaşlar, bu bölümde Minecraft pe Hunger Games bölümünü çekiyoruz. Akup Shores adlı haritadayız. Bu arada bizim Türk arkadaşlar selam yolluyorum. Son otuz saniye içerisindeyiz. Ee, güzel bir oyun olması dileğimle başlıyoruz. üç, iki, bir, başla. V I P değilim arkadaşlar. Bu kılıç demir, demir, demir dal, al al. Evet, çok güzel. Hiçbir şey gelmedi. İyi, yine bir kılıç çıkardıysak. Devam edelim. Şuraları kıralım da gitmesin kılıcımız. Evet, şurada hemen bir adam görüyorum. Oo, diamond baltalı. Şunu arkadan alabilirsek. Suya girerse tam benlik. Evet, suya gir. Gir gir. Gir suya gir gir. Gir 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 gir. Gir gir gir. Gir gir. Evet, aldık adamı. Tamam. Çok iyi. Şimdi şunları al. Bu adam da hack herhalde. Hack misin? Hack misin? Hack misin? Yok, değilsin be. Yok, adam hack değilmiş, tamam. O iyi. Zırhları güzelmiş. Hemen şöyle şurada bir zırh giyinelim. Şunu giy. Tamam. Bir ayaklığımız eksik. Şuraya da yemekleri koyalım hemen. Tamamdır. Şu hemen bunları yiyelim. Ye ye ye. Zaten gitsinler bitsin yani, istemiyordum. Evet, şurada da bir tane adam gördüm. Oğlum sen oraya nasıl çıktın ya? Ne kadar işsiz birisin. Neyse, onu bırakalım. Biz ortaya doğru gidelim ya. Aynen, ortası aşağı. Tamam. Ortada adam gözüküyor. Adamın arkası da dönük. Çok iyi. Aa, bizi gördü gördü gördü. Ama bizi yok, görmemiş ya. Troll. Gel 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 gel. Öldürmüşüz ya. Kaç kişi? on kişi kalmış. Yok, öldürmemişiz. Hayır, bu başkasıymış. Başkası başkası. Oha, ne oluyor? Ne oluyor? Aha. Adamlar yağıyor. Yukarıdan adam düştü. Birkaç tane.
Şöyle şurada aa, adam geliyor. Açız. Birazcık yemek yiyelim. O gelene kadar. Senin elinde ne var? Gel buraya, gel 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 gel. Bakalım sen öldürebilir miyiz? Gel gel, öldüm öldüm. Evet, sen öldü, sen de öldürdük. Senin pastanı aldım mı? Almışız, çok iyi. Hemen bir yerlere gidip yemek yiyelim. Hemen şöyle şuralara falan. Arkadaşlar, bu videodaki bu müzik biraz şey, sesi yüksek diyorlar ama yorumlarda müziğin sesini kıs diyorlar ama yani ben tam oturduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara belirtirseniz sevinirim. Arkadaşlar yani. Çünkü bazısı diyor tam oturmuş, bazısı diyor sesini kıs. Bazısı diyor yani iyi falan filan. Hemen şöyle şundan da yiyelim. Kaç kişi kalmışız? altı kişi. Hmm, tamamdır. Maça kaç dakika var? Daha beş dakika var. Chestlerin yenilenmesine bir dakika var. Hemen biz bir ortaya gidelim. Şuradaki adam hala ölmedi ya. Gel gel aşağıya gel. Adam eğildi. Ne oluyor be? Suya girmişiz. Evet şöyle. Biz ortaya doğru gidelim. Artık ortası neresiyse burası herhalde. Aynen adam. Çok iyi adam. Arkadan bizi görme, görme. Arkadan tamam geçiririz biz bunu. Geçir, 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 geçir. Arkala, arkala, arkala. Evet, tamamdır. O adamın oku varmış ama. Oku alabilir miyiz? Alamadık. Aldık mı? Şu ayakkabıyı atayım. Üç tane. Yayımız var mı? Bakalım yay. Yay da yokmuş ki. Hemen yemek yiyelim. Chestler yenilenmiş bu arada. Hemen gidelim. Ortaya doğru. Ortada da adam vardır herhalde. Şuradaki chest'te envanteri biraz boşaltalım.
Atıyorum atıyorum geri geliyor ya. Çok sinir oluyorum. Şunu de şunu al. Şunları bırak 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 bırak. Evet al. Çok iyi. Hepsi geri geliyor. Ben bir zırhıma bakayım. Tamam. Iron zırhız. Şimdi hepsini koyabiliriz. Şu demiri de koy. Okları da koy. Evet. Mükemmel mükemmel. Şimdi hepsi yine geri gelecek. Bakıyorum. Yani sayılır. Ortası burası. Bakalım adam var mı ortada? Ortada adam yok gibi gözüküyor ama yokmuş. Ha. Kaç kişi kalmışız? beş. Hemen şurada envanteri bir boşaltmaya çalışalım. Evet, hemen şunları hepsini farklı farklı chestlere koyalım. Evet, şunları da koy. Şunu da, şunu da. Şimdi yemek arayalım gibi bir şey yapalım. Al işte ya, yine geri gelmişler. Oğlum ben sizi istemiyorum ya. Şu lagı bir düzeltin. Hmm. Şunları da koy. Tamam. Sonra bir kıralım. Bakalım ne olmuş. Bir bakıyoruz. Evet. Mükemmel. Hepsi geri gelmiş. Şu bari pastayı al. Pastayı al. <laughs> Lan oğlum. Tamam, pastayı aldık herhalde. Adam yok. Adam arayalım. Evet arkadaşlar, bu arada deathmatch'e bir dakika kalmış ve başlıyoruz. Yani kazanacağımı ümit ediyorum. Fazla kişi yok zaten. Ne oluyor? Ne oluyor? Çanklar. Çanklar çok var. Çank var. Çank. Çank var. Çank çank çank. Çank var. Çok çank var. Biraz evet, kapışın siz. Evet. Cesur T R. Kusura bakma kardeş. Türkmüşsün ama. Seni de öldürürsek oyun bizim. Gel buraya, gel gel gel. Adam ölmedi. Evet. Evet arkadaşlar, bu oyunda kazandık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve arkadaşlar bu arada arkadaşım Emrullah Tengiz'in kanalına ve bir diğer arkadaşım Tahsin Özbay'ın kanalına ve yeğenim Hacker Çocuğun kanalına abone olmak için açıklamalar bölümünün en aşağısındaki linkten ulaşabilirsiniz. Ve Minecraft P Hunger Games, pardon, Block Launcher ve Minecraft ve Ghostech, şu Ghostech hile. Onların da indirme linkini açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.